Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün size YouTube dislike butonunu aktifleştirmeyi göstereceğim. Ama telefondan. Bunun için ne yapacağız? Play Store'a gireceğiz. Ama gelmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şimdi Play Store'a giriyorum. Eğer iPhone kullanıyorsanız iPhone'da App Store'dan bakabilirsiniz. Orada yoksa sanırım Jailbreak diye bir şey var. Yani nasıl Android telefonlara bir şey indirebiliyorsak aynı şekilde iOS'lara da indirilebiliyormuş. Şimdi buraya geliyorum. YouTube dislike button yazıyorum. Ve ilk çıkanı bakın yükledim. Return dislike button. Bunu Chrome web mağazasından da yapmıştık. Bilgisayar üzerinden. Burada nasıl kullanacağız? Aç diyorum. Bakın burada nasıl kullanacağını bize gösteriyor. Burada share butonuna bastığımızda, yani paylaş butonuna bastığımızda gözükeceğini söylüyor. YouTube'a giriyorum. Şuradan herhangi bir videoya giriş sağlayacağım. Şuna girdim. Daha sonrasında bakın paylaş butonu var. Buna tıklıyorum. Aşağı iniyorum. YT dislike button diyor. Bakın burada 60K, 60.000 dislike varmış. En son 9 Nisan 2022'de update yapmış diyor. Güncellenmiş. Başka bir videoya bakalım buradan. Buraya geliyorum. Durdurdum. Paylaş diyorum. Aşağıya iniyorum. Neredeydi? YT dislike button. Bakın 10K seç, yani 10.000 beğenmeme durumu var. Telefondan da bu şekilde bakabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.